Merhaba sevgili arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Newton Yayınları Adım Adım Zirveye Matematik Soru Bankası sayfa 34-35 test 7'nin sorularıyla videolarımıza devam edelim. Sevgili gençler, ilk sorumuza videomuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzda videomuza başlayalım. Aşağıda birer kenarları ortak olan iki dikdörtgenin alanları birlikte gösterilmiştir. Dikdörtgenlerin kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre AB kenarının uzunluğu en az kaç santimetredir diyor. Şimdi gençler, AB kenarının az olabilmesi için bakın buradaki ortak olan kenarımızın en büyük değerine ihtiyacım var. O halde 96 ile 80'i bölen en büyük sayıyı bulmak için EBOB'una ihtiyacımız var diyelim ve 2'den başlayarak bölelim. 96'yı 2'ye böldüm 48. Evet, 80'i 2'ye böldüm 40. Her ikisini böldüğü zaman işaretleme yapıyorduk. Tekrar 2'ye böldüm 24. 40'ı 2'ye böldüm 20. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 12, 10. Her ikisini böldü işaretliyorum. 2'ye böldüm 6, 5. Her ikisi bölündü işaretliyorum. Gerçi 6 ile 5 aralarında asaldır. Başka ortak bölen çıkmaz. İstersek yine bölme işlemi yaparak gösterelim. 6'yı 2'ye böldüm 3. 5 bölünmedi. 3'e böldüm 1, 5 bölünmez. Ve 5'e böldüm 1. Buradan 96 ile 80'in en büyük ortak böleni yani EBOB değerimiz 1, 2, 3, 4 tane 2'nin çarpımından 16 olur diyoruz. Demek ki 16 santimetre olacak ortak değerimiz. Şimdi 16'yı 5 ile çarparsam 80 olur. 16'yı 6 ile çarparsam 96 olur. O halde AB uzunluğu için 6 ile 5'i topluyorum. Ve buradan 11 santimetre olur en az deriz. Ve 11 yanıtını da Bursa seçeneğinin doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, devam edelim. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıda özdeş olanların üst üste dizilmesiyle dikdörtgenlerden oluşmuş iki şekil gösterilmiştir. Şekillerin yükseklikleri birbirine eşit. Yani işte bakın şuradaki yükseklik ile buradaki yükseklik birbirine eşit olduğuna göre kullanılan dikdörtgen sayısı en az kaçtır? Yani işte bu yükseklikler sol tarafa baktığım zaman 18'in katı, sağ tarafa baktığım zaman 15'in katı. O halde 18 ile 15'in en küçük ortak katı olması lazım. 2'ye böldüm 9, 15 bölümüne de aynen yazdım. 3'e böldüm 3, 5. 3'e böldüm 1, 5 bölünmez. Ve 5'e böldüm 1. Buradan ekok değerimiz Ekok 18, 15 diyelim. Evet, 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5'ten 3'ün karesi 9, 2 kere 5 10. Buradan 90 santimetre olur diyoruz. Dikdörtgen sayısını istediği için 90 santimetreyi 18'e bölersem sol tarafta 5 tane dikdörtgen kullanılır. 90 santimetreyi 15'e bölersem sağ tarafta da 6 tane üst üste dikdörtgen konulmuş demektir. Buradan 5 artı 6 toplamda en az 11 tane dikdörtgen kullanılır deriz. Ve gördüğünüz üzere bunu da B seçeneğinde işaretleriz. Evet, geçiyorum 3. soruya. Aşağıda verilen iki demir boru kesiliyor ve uzunlukları metre cinsinden tam sayı olan birbirine eşit uzunlukta parçalar elde ediliyor. Buna göre elde edilen parçaların birinin metre cinsinden uzunluğunun en büyük değeri kaçtır diyor gençler. Yani 600 ile 420'yi bölen en büyük sayıya ihtiyacım var. Yani EBOB değerini bulacağız. Şimdi gençler baktığım zaman her iki sayımız da şöyle sıfırla bittiği için 10'dan başlayarak bölebiliriz. 600'ü 10'a böldüm. 60, 420'yi böldüm 42. Her ikisini böldü işaretleyelim. 2'ye böldüm 30, 21. Her ikisi bölündü işaretledim. 2'ye böldüm 15, 21 bölünmedi. 3'e böldük 5, 7. Her ikisi bölündü. 5'e böldüm 1, 7 ve 7'ye böldüm 1. Buradan bu iki sayımızın EBOB değeri 600 ile 420'yi bölen en büyük sayımız 2 çarpı 3 çarpı 10'dan şöyle 2 kere 3 10, 6 10 ile çarparsak da 60 olur diyorum ve 60 yanıtını da C şıkkında doğru yanıt olarak işaretliyorum. Dördüncü soruyla devam ediyorum. Zeynep bir ipin tam orta noktasını görsel 1'deki gibi işaretliyor. Yani şu iki ip birbirine eşit olacak. Zeynep görsel 2'deki gibi ipin yarısını 4 cm, diğer yarısını 6 cm'lik parçalar olacak şekilde kestiğinde hiç parça artmamıştır. O halde sol taraf 4'ün katı, sağ tarafta 6'nın katı bir uzunluğa sahip olacak diyorum. Buna göre ipin uzunluğunun santimetre cinsinin değeri hangisi olabilir? Yani öncelikle 4 ile 6'nın en küçük ortak katına bakalım. 4'ü 2'ye böldüm 2, 6'yı böldük 3. 2'ye böldüm 1, 3, 3'e böldüm 1. Bakın bu sayılarımızın çarpımı bize ekoku verecek.
2'nin karesi çarpı 3'ten 4 kere 3 12 santimetre. Sevgili gençler burada 12 santimetre ipin yarısı, 12 santimetre diğer yarısı olabilir. O halde topladığım zaman 24'ün 24 veya 24'ün katı olacak diyorum. Bakın burada cevaplara baktığım zaman 24'ün katı olarak 96'yı görüyorum. 24 çarpı 4'ten demek ki gençler 4 katıdır. Ve 96 santimetre aradığımız yanıt olur deriz. Evet, 24 olmayınca 24'ün katlarını düşünmem lazım. Ve A seçeneği aradığımız doğru cevap olur diyoruz. Evet, 5. soruyla devam ediyorum. Aşağıda verilen iki uç aynı basmalı kaleme farklı zamanlarda yerleştirilmiştir. Başlangıçta uçların tamamı mekanizma içinde olup basmalı kaleme her basışta iki uçtan da eşit uzunlukta uç dışarı çıkmaktadır. Buna göre verilen uçlardan herhangi birinin tamamı dışarı çıktığı durumda basmalı kaleme basma miktarının en az sayıda olması için her bir basışta uçların kaç milimetrelik parçaların kalem dışına çıkması gerekir diyor. Şimdi gençler hem 70 hem de 84'ü bölen en büyük sayıya ihtiyacım var çünkü en az istiyor. O halde 70 ile 84'ün EBOB'unu bulmak için 2'den başlayarak bölüyorum. 70'i 2'ye böldüm 35, 84'ü böldüm 42. EBOB olacağı için yuvarlak içine alalım. 2'ye böldüm 21, 35 bölünmedi. 3'e böldüm 7, 35 bölünmez. 5'e böldüm 7, 7 bölünmedi ve 7'ye böldüm 1. Bakın burada 7'de her ikisini böldüm. O halde bu iki sayımızın EBOB'u 70 ile 84'ün EBOB'u 2 kere 7'den 14 milimetre olur diyoruz. Ve 14 yanıtını da Denizli seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, 6. sorumuzda şekil 1'de içinde 150 mililitre, şekil 2'de ise 250 mililitre su bulunan şişelerin konulduğu koliler verilmiştir. Her iki kolide de bulunan şişelerdeki toplam su hacimleri birbirine eşittir. Gençler bakın burası 150'nin katı olacak. Bu da 250'nin katı olacak ve bunlar birbirine eşittir diyor. Buna göre kolilerde bulunan toplam şişe sayısı hangisi olabilir demiş. O halde öncelikle 150 ile 250'nin en küçük ortak katını bulacak olursam şöyle sıfırla bittiği için direkt 10'dan başlayarak bölelim. 15, 25. Tekrar 3'e böldüm 5, 25 bölünmedi. 5'e böldüm 1, 5 ve 5'e böldüm 1. Buradan iki sayımızın ekoku 150 ile 250'nin ekok değeri 5'in karesi çarpı 3 çarpı 10'dan 5'in karesi 25, 3'e çarptım 75. 10 ile çarparsak da 750 olur diyoruz. Yani 750 burası olabilir. 750 mililitre gençler ikinci koli olabilir. O halde ben 750'yi 150'ye bölersem birinci şekilde 5 tane şişe vardır diyorum.
750 250'ye bölersem burada da 3 tane şişe vardır. Şimdi toplam şişe sayısı gençler gördüğünüz gibi 8 tane olur. Verilenlere baktığımız zaman en az demediği için gençler 8'in katı da olabilir şeklinde düşünelim. 8'in katı. Evet, verilenlere baktığımız zaman 8'in 3 katında 24'ü görüyorum. 8 kere 3 toplam şişe sayısı evet 24 olabilir deriz ve bunu da B seçeneğinde işaretleriz. Evet, geçelim bir sonraki soruya. Aşağıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan dikdörtgenlerden oluşan bir şekil dikdörtgenler alanlarıyla birlikte verilmiştir. Buna göre şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Yaş 35 ile 28'i bölen, bakın ben ortak değer olarak 7 dersem 5 kere 7 35 yapar. 4 kere 7 28 yapar. Evet, burası ne oldu gençler? Bizim için 9 santimetre oldu. Şimdi 12 ile 42'nin gençler ortak olarak bölenini 6 olarak kabul edersem 6 kere 2 12 yapar. 6 kere 7 42 yapar. Bakın buradaki kenarımızda 9 oldu. O halde doğru değerleri verdik şeklinde düşünmem gerekir. Evet, 7 burada varsa gençler 6 burada varsa 7 artı 6'dan dikdörtgenimizin bu kenarı 13 olur. Diğer kenarımız 9'du. O halde çevre için ikisini toplayıp 2 ile çarpmam yeterli. 2 çarpı 9 13 daha 22. 2 ile 22'yi çarparsak da 44 santimetre ile C şıkkı aradığımız doğru cevap olur deriz. Evet, geçiyorum bir sonraki sorumuza. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki özdeş tahta parçalar başlangıç ve bitiş noktaları aynı hizada olacak şekilde uzun kenarları çakıştırılarak sıralanmıştır. X değerinin değeri 5 metreden fazla olduğuna göre. Yani işte bakın burası santimetre verildiği için burayı 500 santimetre olarak düşünelim. X'in en küçük değerini istiyor. Gençler 12 ile bakıyorum. Buradan 12 ile başlıyoruz. 12 ile bitiyor. Aşağıdan baktığımda 10 ile başlıyor, 10 ile bitiyor. O halde uzunluğumuz 12 ile 10'un en küçük ortak katı, yani katı olmak zorunda diyelim. Öncelikle ekokuna bakalım. 2'ye böldüm 6, 5. 2'ye böldüm 3, 5 bölünmedi. 3'e böldüm 1, 5 bölünmez. Ve 5'e böldük 1. O halde ekokları 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5'ten 4 kere 15 60 santimetredir. Yani 60 santimetre veya 60'ın katı olacak. Şimdi 60'ın 9 kat diye düşünürsem bakın burada 540 santimetre olur. 500'den küçük en büyük sayımız, pardon 500'den büyük en küçük sayımız 540 santimetre ile aradığımız doğru yanıt Bursa seçeneği olur diyelim. Evet sevgili gençler, bu soruyla videomu burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.